Çaresiz bir kadın, omzunda ağır su kırbasını taşıyarak yürüyordu. Yorgunluğunun altında ezilen kadının yanına yabancı bir adam yaklaştı ve sessizce kırbayı omzuna aldı. Kadın, çocuklarının gözlerinin içine bakıyordu, bekliyorlardı. Eve ulaştıklarında, kapı açıldı ve masum çocuklar, annelerinin yerine yabancı bir adamın geldiğini gördüler. O yabancı, annelerinin ağırlığını omzuna aldı. Yabancı adam, kırbayı yere bıraktı ve kadına sordu, bizzat su taşıdığınıza göre beyniniz yok gibi görünüyor mu? Nasıl oldu da kimsesiz kaldınız? Kadın, hüzünle anlattı, kocam askerdi. Hz. Ali bin Ebi Talip, A.S., onu sınırlarda görevlendirdi ve orada şehit düştü. Şimdi benimle birkaç çocuğum kaldı. Yabancı adam, fazla söze gerek duymadan başını öne eğdi ve sadece, Allah'a ısmarladık, dedi ve sessizce ayrıldı.